I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Aa, şimdi merhaba arkadaşlar, DonTJazz ben. Basit Player. Beğeni ve aboneliğinize ihtiyacım var. Lütfen bu konuda yardımcı olursanız çok çok mutlu olurum. Zaten çekilişler vesaire falan yakında başlayacak. HomekoWorld'da özel çekilişler yapacağız. Belki başka şeyler de yapabiliriz. Belli değil şu anda. Şu anda Party Monster'lara girdik. Partideki kişi de benim zaten. Evet, şu anda <clears throat> üstümde şey yok. Adını sen getir. D C Flash yok. Niye D C Flash yok?
Ne yaptı ne yaptı? Ve onları keşke biriktirip iki bindeyken öyle yapsın. Ben öyle yapıyorum mesela iki bin iki bin üçteyken.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Yok abi onu da onu da artık bu arada abi de artık takıları full artı bir yapalım mı?
It's true, baby, let the light shine through.
C Z'de sıkıntı yaşıyoruz.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Ulan abi sen de te- Salih abi sen de ters psikoloji yapmayı biliyorsun, adamını çözmüşsün.
Arka, arkadaşlar biraz gözüm ağrıdı, ondan direkt sattım her şeyi zaten. Toplamda dokuz buçuk G B para kastık. Ee, bunlar biraz karıştı vardı. Mob C R'ye girdik. Burada da bir ton kutu var. Bunları da kıracak mıyız? Ne yapacağız? Video kaydı alır mıyım belli değil. Çünkü çok uzun sürüyor. Aralarınızda sevenler var biliyorum. Ben de seviyorum gerçi. Bakalım ne olacak ne bitecek. Oha! Abi Ring of falan gördü işte, Allah kahretsin. Oo. Oğlum çok sevindim. Bak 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 bebeğe bak bebeğe. Bebeğe bak sen. Ay. Oğlum bu ne be? Bu ne be? Ah anasını gece vakti çığlıklatamıyorum. Oo, şu anda güzel gibi görünüyor. Ha. Sigaramızı da yaktık abi. Hazırız. Abi K C'ler şu anda çok önemli çünkü K C'yi bayağı bir düşürdüler. Yani çıkartması zor oluyor. Gold Silver mükemmel. Burada hiç kötü item yok diyecekken Eagle'yi gördüm. Artı sekiz mi Eagle'yi abi? Neyse. İlk öncesinde şu, şunları bir yerden çıkartalım abi. Hop, bir tane gold geldi, mükemmel. Ben buna bir tane şey açacağım ya. Shadow, Shadow bulmam lazım. Shadow bulmam lazım. Kim kim ne yapmış abi? Ne yapmış? Alalım. Tekrardan devam edelim. İyiymiş lan.
Just grinning. Just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
dört dört kıracağım abi. Şimdi sıra burada. Şimdi ihtiyacımız bunlar abi şu anda para eder. Bir, bir tane Shadow çıkması lazım.
Hadi abi. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel. Purple yellow. Mükemmel ilerliyoruz. Şimdi e, bir tane shadow aldık. Bunu aldık. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Abiler sizce sizce e, krova zımbırtısı basmak mantıklı mı ya? Bu e, taş taşların piyasası abiler, taşların piyasası nedir şu anda? Purple ha beş G B. Aynen. Denemede olmadı arkadaşlar. Denemede olmasın. Hadi denemede olmasın. Hadi bakalım ne alacağız? Ha, bir tane de on M almamız lazım değil mi? Evet. Bakalım hadi güzel bir şey alacağız. Evet. Geldik geldik. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Ah, of. Bir. Abi sağlam par. Aa, zindan Digger ne ya?
Basacağız şimdi. Bakalım. Zindan Dagger aldık. Zindan Dagger'da bakalım. Mecbur roundları falan da basacağız. üç tane buradan, yani bu burada bir üç beş G B harcayacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım burada herhangi bir şeyimiz var mı? Dur şunu yakmalık sallayacağız zaten. Artı birden devam. Devam. Millet zindan spear falan alıyor. Arkadaş benim aldığım şeye bak ya. Gözünü seveyim. Psikolojim bozuldu ya. on beş G B aldık anasını satayım. Şaka gibi ya. Oho. Psikolojim bozuldu ya. Satar. Gider üç beş gün sonra daha ucuz T L'sini alır. Tamam. Daha ucuzuna satın alır. Ha, yakarsan sorumluluk almam ama. Bak ben dagger deniyorum mesela şu an. Askala Trinal'i artı yüzde yüze atıyorduk anasını satayım. Şimdi başlıyoruz. Ah, sigara yakmadan duramam ki ben. Vallahi sigara bak yakmadan duramam yani. Oo, artı sekiz Serpent. Artı sekiz Serpent hanemize hayırlı olsun. Yok şu an elimde slotları basacak dagger olmadığından dolayı tutacağım onu. Yapacağım yapacağım. Nasıl slot darlanıyor hepsini öğreteceğim. Oo, bu artı beşte kalmış ya. Şimdi ilk öncesinde şunu diyet yediyi deniyorum. Arkadaşlar bir tanesi Roma, bir tanesi Zindan Dagger'a gitti. Aha yedi geldi. Artı sekiz. Ananı satayım. Böh be. Yakmalık atıyorum artı sekize Eagle'ya geçiyor ya sekize. Çıldıracağım şimdi.
Ne güzel deniyoruz be oğlum ya. Niye keyfimi kaçırıyorsun ya? Ya niye keyfimi kaçırıyorsun ki sen ya? Yan çarda kesmişler zaten. Geçtim lan yediye. Vallahi geçti ha. Ulan artı altıya basmışım. Tananı avradını. İyi bas yediye. Gel otur anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne dar. Şimdi vurup onu dokuz yapmamız yok mu? Abi ben zindan Dagger'ı deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Çok. Bence ulan geçse var ya. Dehşet olur dehşet. Dehşeti vahşet olur. Yan çarda koşturuyoruz bir yandan ve bam. Geldi. Ver babaya. Ve ananı sikeyim. Çok kötü yanladık be. Çok kötü yanladık be. Ah, yanması üzdü. Çok üzdü beni. Kalbim kırıldı. Ama artık kalbimi geri çaldı. Şu küllüğü de bir boşaltalım anasını satayım var ya. Lan o abi işime yarayacak hiçbir item geçmiyor ki ya. Harbiden işime yarayacak hiçbir item geçmiyor. Bu arada kamera diğer ekrandaydı. Şimdi şaşırıyorum, çoğu zaman o tarafa bakıyorum. yedi determinant geçti. Hay ananı avradını. Abi şöyle saçma sapan eşyalar geçiyor ya. Beni acayip irite ediyor ya. üç tane artı yedi geçirdik. iki tane Windforce. Bir tane Virin ananı satayım. Virinum'un yedisi ne oldu lan orada? Ben acayip bir şey kaçırdım ha. Ben çok kötü bir şey kaçırdım lan. Yani yanlışlıkla yedi sekize mi attık? Yoksa artı altı mıydı o? Ha evet. Artı altıya geçti. yediye tekrardan vurduk. Öyle bir şey yapmıştık. O yüzden yedi kuravaz ayaklığımı veriyorsun bana. Ben keyfime bakıyorum. Yoluma bakıyorum. Beni sinir etme. O zaman senin. Hıdıdı hıdıdı hıdıdı. Şimdi bunu vururum. sekiz, ama sekize geçse bu da benim işimi görür. Geçer mi? Geçmez. Şimdi K C sıkıntım var. Yoksa şoktan trinaları çekip sekize atmıştım o iki tanesini. Yok çok kötü geçti gitti ya. İki tane B F aldık. Bir tanesi diyet. Windows. Yok ikisi de diyet. Bu da diyet. <laughs> Full diyet basıyoruz anasını satayım.